Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bateri çalacağız.
Gönderdim. Ama size gitmedi.
Evet.
Tek tek tik oldu.
Şey. Hmm,
Ya da boş ver, şuradaki paketleri kullanayım. Şöyle geri kabına koyayım.
yok iki at var bunda da. Bir hangisi yani düşer şimdi.
Ha. Tamam.
Hoppa. Tamam.
Düşerse atarım ben size. Heh, geldi.
Ha, şimdi çift tik oldu.
Tamam. Tamam.
Birazcık kulağınız ağrıyabilir.
Hocam isim soy isim Tayfun.
Tayfun Tayfun Üzümer.
Arkadaşlar neden yavaş yapıyorsunuz diye sorabilirsiniz. Çünkü bateriye başlarken ilk adım yavaş yavaş, sonra da hızlı işte. Öyle öyle oluyor. Orada bu elektronik bateri.
üç, üç buçuk, üç yedi yüz elli.
Hı hı.
Tayfun
Üzümer.
Üzü Üzümer.
Evet.
Abi.
Efendim?
Oğlum abi hocam diyeceğim.
<laughs>
Tayfun Hoca. Şu ben şunu yapıyorum.
Hı.
Şunu açıyorum. Şöyle yapıyorum, yavaşlamıyor.
Çünkü şeyde değil.
Var abi.
Dayıcım önüne geçiyorsun kameranın. Orta.
I'm sorry.
Allah video çek.
Evet, video çek.
Kesiyor musun? Ya ne yapıyorsun? Ben de girdim araya.
Boş ver.
Hı.
Evet, tamam. Tamam.
Çay için çok teşekkür ederim. Zahmet oldu.
Ne demek, afiyet olsun. Senden söyledim.
Yok, çok teşekkür ederim. Çok sağ ol. Hocam paylaştım.